Işıklar sönmesin istiyorsa lambaları açık bıraksaymış. Bu da bizim bey Harun.
Evet. Tülay karıştı mı şimdi?
Aa, ne var, yalan mı? Amin. Çok teşekkür ederiz. Peynir sarı.
Sarı zaten kaşar değil mi abi? Ne diyorsun? Kaşar değil mi o ya? Bak el ayağı titriyor hadi.
Beyim bakalım. Sen demedin mi babam akrabaları yüzünden öldü diye?
Paraları alır kaçar gideriz.
Evet, basıp gidelim Harun. Harun içme şunu.
Ay niye içmiyorum ya, mis gibi çorba.
Mis gibi deyip durma şuna. Vallahi yemin ediyorum Murat almaz seni yani. Leş gibi koktu, soğan koktu her yer. Kürküme bile soğan kokusu sindi.
E çıkarsan da niye onunla oturuyorsun sofraya? Ya bak dur.
Söyleyelim de kahvaltılık bir şeyler de alsın bari.
Alsın tabii ya. Salam, sucuk, pastırma ne varsa alsın.
Onu hırgür çıkaranlara söylemek lazım.
Kirasından keseriz.
Hiç işte.
Bu kadarını ben de beklemiyordum.
Ne bekliyordun acaba? Bütün gece kadının gözü kürkümün üstündeydi, dikkat ettin mi?
Ettim. Kadın hayvansever demek. Köpeklerin ismini çocuklarda yaşatmak istedi. Biliyorsun sıkı pazarlık ederim.